Zannediyorsunuz ki millet kendi kendine kuduruyor. Bu yazılarla kuduruyor millet.
Life goes on.
Life goes on.
Life goes on.
Life goes Life goes on.
Life goes on.
Life goes on.
Selam canlarım benim, kanalınıza hoş geldiniz. Hepinizin çok iyi olduğunu ümit ediyorum. Enhypen üyeleri yani Big Hit'in bebek grubu Covid-19 oldu. Bir üretim alanındayken Covid alarmı verilmiş ve üyeler ne olur ne olmaz diyerek kendilerini karantinaya almış. Devlet yetkilileri tarafından karantina altına alınmaları gerektiği bilgisi verilmiş. Ardından üyeler test yaptırmış ve tam 5 üyenin testi pozitif çıkmış. Tüm sanatçılar ve personeller kendilerini karantinaya almış. Üyelerde Covid belirtilerinin hepsi görülmüş. Çok acı çekiyor olmalılar, bütün her şeylerine ara verildi. Hay bir bütün sanatçıların için daha çok tedbir almalısın. Bebek grubumuza geçmiş olsun diyelim, hemen iyileşmelerini diliyorum. Bu Covid belası artık defol git, sizler de kendinize çok dikkat edin. Covid'in şakası yok canlarım, lütfen kendinize çok iyi bakın, hepinizi çok seviyorum ve morluyorum.